gitme o güzel geceye usulca. İhtiyarlık yanmalı ve saçmalamalı gün sona erdiğinde Öfkelen, öfkelen ışığın ölümün karşısında Akıllı adamlar bilmelerine rağmen karanlığa gömüleceklerini sonlarında Sözleri şimşek çaktırmamış olduğu içindir ki Onlar gitmezler o güzel geceye usulca İyi insanlar son defa ellerini sallar Öylesine ateşli bağırarak Faydasız işleri yeşil bir koyda dans ediyor olabilir ama Onlar da öfkelenirler Öfkelenirler ışığın ölümünün karşısında Güneşi Uçarken yakalamış olan vahşi insanlar ve öğrenen çok geç yaz tuttuklarını onun yolunda gitmezler o güzel geceye usulca kör gözlerin gök taşı gibi alevlenip şelenlenmesini kör eden bir görme gücüyle gören ağır hasta adamlarda öfkelenirler öfkelenirler ışığın ölümünün karşısında ve sen benim babam hüzünlü tepede orada yalvarırım lanetle ve kutsa beni şimdi acımasız gözyaşlarınla ama gitme o güzel geceye usulca öfkelen öfkelen ışığın ölümünün karşısında